Anne, harika görünüyorsun.
Sen de öyle.
Hala hemen kıskanma. Süpersiniz ikiniz de. Bir selfie yapalım da havamız olsun değil mi? Nete koyayım.
Hı, peki.
Ha, oğlum o kadar yakışıklısın ki. Gözlerimi senden alamadım doğrusu.
Biliyorum, biliyorum. Kadınlar üzerinde öyle bir etkim var.
Söz bana düşmez tabii ama... Aynur Hanım, Gül ve Hasan Alpan soyadında olmalarına rağmen bu sofrada yer bulamıyorlarsa... Nasıl oluyor da buraya çalışmak için gelmiş parasını alan bir hemşire bu sofraya oturabiliyor? Öyle değil mi?
Çok haklısın. Sözün sana düşmediği konusunda.
Asya'cığım. Ay ne zamandır söyleyeceğim söyleyeceğim hep araya bir şeyler giriyor, unutuyorum. Sen amcanlarla konuşuyorsundur. Lütfen onlara selamlarımızı ilet, olur mu? Bütün Alpan ailesinin kendisine çok selamı var. Gözü arkada kalmasın. Seni layığıyla misafir ettiğimizi de söylersin değil mi canım?
Tabii söylerim.
Çok sevinirim canım.
Özür dilerim, geciktim.
Size biz geç haber verdik. Lütfen oturun. Bundan sonra her akşam saat 7.30'da eksiksiz sofrada olacaksınız. İki eliniz kanda olsa bile. Elinizi yüzünüzü yıkayacaksınız. Alpan ailesine yarışır biçimde sofrada yerinizi alacaksınız. Şimdi hepinize afiyet olsun.
Azizeciğim, samsanın tadına baksana. Çok lezzetlidir. Bir lokma aldığında tabak tabak yersin. Önündeki. Afiyet olsun.
Tavsiyen için sağ ol. Denerim.
Balkan, cenaze işleri ne oldu?
Buyur anne. Hallettim. Yarın öğlen defnediyoruz.
İyi, güzel. Kartal, İşleri sen devralacaksın.
Buyur anne. Anne?
Madem abin bir hemşirenin yardımına ihtiyaç duyacak kadar rahatsız, o halde onu fazla yormayalım bir süreliğine. Öyle değil mi?
Buna gerek yok anne.
Bir süreliğine Balkan.
Anne. Kartal özellikle bazı işlerimiz için gereken bilgi ve güçten yoksun.
Hangi bazı işlerimiz için gereken bilgi ve güçten yoksunum sevgili abicim?
Ben de onu diyorum sevgili kardeşim. Bilmiyorsun.
Bir süreliğine dedim. Duyulmadı mı Balkan?
Duyulur. Benim canımı sıkma.
İş konusunu kapatalım. Biraz da Azize'yi dinleyelim, öyle değil mi? Kendinden söz etsin bize. Soframızı paylaştığımız kişiyi tanıyalım biraz. Öyle değil mi?
Evet Azize. Bize kendinden bahsetsene. Mesela annenle baban yaşıyor mu? Hangi okula gittin? Kardeşin var mı?
Yeter! Ne yapmaya çalışıyorsun sen? İki lokma bir şey yiyeceğiz burada.
Kartal otur yerine.
Anne, hayır.
Ha sen niye onun avukatlığını yapıyorsun ki? Belki Azize her şeyi anlatacaktı.
Asya, sus.
Kartal otur.
Kartal, annem otur diyor.
Ya böyle olacağı belliydi. Biz kim, ağız tadıyla yemek yemek kim?
Oğlum, oturur musun şuraya lütfen?
Ben odama gidiyorum.
Oğlum.
Otur yerine. Ayağa kaldırma beni.
Oğluna sözünü dinletemiyor musun hala Yıldız?
Senin çocuğun olmadığı için tabii böyle şeyleri bilemeyebilirsin tatlım.
Azize, hayır.
Kuzey. Otur ablacığım. Adım Azize. Hemşireyim. Babam polisti.
Hep göreve giderdi. Bazen eve gece yarısı. Bazen de sabaha karşı dönerdi. Eve geldiğinde ilk işi beni öpmek olurdu. Ben daha sokak kapısı açılmadan uyanırdım. Tabii gözümü açmazdım. Çünkü bilirdim. Uyandığımı bilirse bir daha uyandırmamak için öpmez. Öldürüldü. Bir de annem vardı. Dünyanın en güzel, en iyi kalpli annesiydi. Bazen kızdırırdım onu, şımarırdım. Sabrederdi. Bazen de bağırıverirdi. Ben de oturur ağlardım. O da benimle birlikte oturur ağlardı. Babam gelirdi sorardı ne oldu diye. Ne oldu? Saksının toprağını halıya dökmüş. Bağırdım. Ona ağlıyor. Sen neden ağlıyorsun? Kızımı üzdüm. Ona ağlıyor. Öldü. Bir yerde okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. İnsanlar toprak kokusunu çok severmiş. Neden? Çünkü içinde sevdiklerin vardır. Size afiyet olsun.
Azize. Azize.
Duygu sömürüsünün bu kadarına da pes.
Kapa çeneni Asya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.